Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Halil Oyun Peşinde'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün Happy Wheels oynayacağız. Şimdi hemen play deyip oyuna başlayalım. Şimdi level mi seçiyoruz burada? Neyse biz seçtik. Ne oldu? <clears throat> Mavi bir tane ekran çıktı. Heh, başladı. I am sorry, Peter. Ne yapayım hacı ya? Bir de seninle mi uğraşacağız? Oha. Ya tabiler gelmesiniz tam şöyle sokmuş. Oha, bıçak yemiş. Şöyle ön kaldıralım. Hop çıkarız böyle. Kapıdan yok artık. Ana. Ben hep buraya gelmek zorunda mıyım? Şimdi çıkmadı. Girecek zaman güzel giriyorsun. Çıkacak zaman niye çıkmıyorsun? Sen gidin namussuz. Şöyle bas gaza bas gaza bas gaza. Ya burası nasıl bir şeymiş, sıkıldım ben ya. Şimdi I set the menu. Şurayı oynayak ya. Daha yeni ne biçim. Aha, Çin motor mu sürüyorsun? Çüş. Sen neysin oğlum böyle? Kaçacağız mı bunu? Adam resmen beni yedi ya. Yedi yedi bitirdi. Start level. Şimdi şöyle gitmiyor. Bas gaza. Adam da kendini çekemiyor. Yazık adama. Hop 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 hop. Sakin ol. Çıkın. Çıkın oğlum. Çıkın. Önümde durmayın. Hop hop hop. Lan oha oha. Bir şey döver misin oğlum sen? Ya çok sıkıcı ya. Grand Theft Ultimate bir meslek pak. Dur. Şunu da bir bakak bakalım. He, bak bu güzel. Şöyle atlayak. Çevir pedalı. Lan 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 lan. Oha oha. 300 500 300 500. Hop. <laughs> Ha, çocuğun takkesi uçtu. Dur la dur. Çocuğun takkesini geri alak.
Çocuk takkeni geri almak istiyor mu? Al şu takkeni. Allah belanı versin çocuk. Niye takkene sahip çıkmıyorsun? Hep çocuk yüzüne ya. Bu çocuk yüzüne. Olmuyor böyle ama. Olmuyor. Şimdi bak takkeni çocuğun değilmiş la adamınmış. Adam bak takkene sahip çık. Vallahi bak geri dönmem ha. Beni bilen bilir. Oo 300 500 300. Aha kimin kafası koptu la? Oo benim kafam kopmadı ama. Devam edelim. Devam et. Bana bir şey olmadı. Devam et. Oha. Nasıl oluyor la o? Restart dedim. Restartlasan oğlum. Heh. Bak adam bak beni deli ediyorsun bak çocuk. Madem böyle engebeli bir yaşa katılacaksınız, beni niye çalmıyorsunuz? Hop. <clears throat> Hop hop hop. Yavaş gidelim yavaş. Acele işi şeytan kaçır. Bak burası da bizi gaza getirmek için frene bas. Ya, beynimiz gitti. Al işte çocuk gitti. Çocuğa bir şey oldu mu? Çocuk öldü. Ama benim kafam da gitti. Şapkam da gitti. Hop. Ne oldu oğlum? Bomba mı patladı? Havada uçuyoruz. La bir düzgün dur. Ne? Oha. Ne güzel finale gelmiştim ya. Ben buradan da sıkıldım. Oo. Şimdi team. Neyse. Back. Back. Bronze levels diyek. Play now. Bizim arkadaş hop hop hop. Çevir pedalı. Bas gaza. Oha teke çıkacak. Yavaş yavaş. Of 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 of. Bu ne oğlum? Oha adam havada uçuyor. Böyle bir şey yok. Adam havada uçuyor. Ne biçim bir şeymiş la bu. Hop bir dakika. Bir daha tekrar başlatalım bakalım. Havada mı uçuyoruz? Ne yapıyoruz? Oğlum buraya basıyorum, başlatsana.
Restart level. Şimdi bas gaza, bas gaza, bas gaza. Tekerlek çıkacak. Çıkarsa çıksın, bas gaza. Burası ne oğlum? Of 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 of. Aman bu ne oğlum ya? Ben bu levelden ne sıkıldım. Ben sıkıl kaçım ya. Bak şununkini oynayalım. Bak kimi seçsek? Sen ne olmaz bu işler. Bak sen çok kilo olursun, sen bana. Emmi sen zaten hastasın, sen nereye geleceksin? Ya sen de onda dömeliyorsun. Sen de çocuğunu almışsın. Neyse artık şu yaşlı emmiyi seçek. Oğlum böyle bir level olacağım bileydim. O bisikletliyi seçeydim. Allah. Bisikletli nerede bisikletli? Play now. Aa bunu değildi ama neyse. Ya bu da dümeliyor ya. Oo bitiş. Restart level mi? Oh. Jungle. Emmi bir de senle oynayak bakayım. Ha, dur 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 dur. Çüş.
I have so much to tell you.
Ne diyor lan bu? Bir şey anladıysam sesinden. Onu kim söyledi oğlum? Hop hop hop. Aldım ama onu. He, az da almak gerekiyormuş. Ya en son level hangisi? Bu ya. Ben bunda oynayacağım arkadaşım. Al işte bu kim? Mal. Oha. Ne biçim oyun la bu? Bak gene havada uçuyoruz. Olmuyor böyle. Hop lan o tarafa değil la dur. Adamın kellesi uçuyor ya. Şimdi ayağa kalk. Oğlum kendini ova demiyorum ki ben sana. Adam orayı çekiyor birader. Ya başlayacağım şimdi senin belana. Ben ilk önce şurayı bir örnek. Adam her türlü kendini yere atıyor.
Bak bundan da sıkıldım ya. Acaba ben neyden sıkılmayacağım? Şu en son şey nerede ya? Buraya dur dur şunu oynayacağım. La bir dur. Benim geçmem izin ver. Bu la kamera açısı. Şöyle bir ayarlayalım. Hop lan küçülüyormuş. Bas gaza. Kamerayı ayarlayacakken. Düşün. Düşün. Bas gaza. Bas gaza. Gene ne var? Düşün. Düşün. Zalimler ölüm. Oğlum gitsene lan. İlla böyle yapacağım da öyle kalkacak. Düşün. Düşün. Bir daha istem mi? <clears throat> Düşün. Gel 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 gel. Dur şöyle dur. Ana. Aa, ilk defa bir tane level geçtim. Çok akıllıyım ben, biliyor musun? Çok kolay oldu la bu. Bir de şunda oynayak. Otel diyor. Otel. Otele bayılırım. Otelde ne yapılır? Yatılır. Aha, yatılır derken yatak. Of, bu da bir yatakta ben olacaktım bir de yanında kız. Of, ben ne diyeyim. Aha şey kırdık. Bir şey diyeceğim, ben buradan nasıl çıkacağım? Dur sıçacağım. Sıçıyorum. Sıçıyorum. Oo. Ya ben buradan nasıl çıkacağım? Evet. Bu da iyi bir taktikmiş. Aa, bir şey olmadı. Stop diyor. Sadece götüm kırılmış. Başka bir şey olmadı yani. Ya buradan nasıl geçeceğim? Ya kardeş. Beni buraya getirtmişseniz.
Götümden kan akıyor. Ne kadar güzel. Şimdi buradan nasıl geçilecek? Şurayı bir kıralım. Şimdi şurada ufak parça var ya. Onu alıp oradan zıplayacağız gibi de. Onu da şu parçayı. Onu oraya doğru götürelim. Akıl bende bedava arkadaşlar. Şimdi sen şurada dur, ben geliyorum. Çık lan hadi. Bas gaza. Badana çekiyorum. Hop. Bas gaza oğlum. Gömel. Arkadaş bu ne biçim levelmiş ya. Ah, neyse arkadaşlar. Bugün sizinle Happy Wheels çektik. Güldük, eğlendik, eğlendik, güldük. Tekrar güldük, tekrar eğlendik. Her neyse. Abone olmayı unutmayın. Bilgisayarınızı da dövmeyi unutmayın. Bilgisayarınıza benden selamımı söyleyin. Deyin ki bilgisayarınıza Halil abisini çok seviyormuş deyin. Neyse, bilgisayar dövmeyi unutmayın. Kardeşinizi dövün. Abone olun. Lan. Neyse, şimdilik benden bu kadar. Ben bunu geçmeye çalışacağım. Neyse, geçemedim. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalın.